Arkadaşlarım zaten yapıyor. Ama öğrenci arkadaşlarım da buna mutlaka kendilerinde bizimle birlikte çalışmaları, destek olmaları gerekiyor. Bunsuz olmaz ama bunu yaptıklarında çok güzel sonuçlar alabiliyoruz. Onu gördüm, gözlemledim de yani. Hiçbir sorun olmuyor.
Mehmet Bey, şunu da sormak istiyorum. Bizler biliyoruz ki Türkiye'de ilksiniz sizler bu kurslarda, değil mi efendim?
Evet. Şimdi Yükseliş Kariyer olarak biz 2002 yılında kurulduk. 2006 yılından itibaren tamamen kamu personeli seçme sınavına yönelik bir kurs olarak faaliyetimizi devam ettiriyoruz. Şöyle söyleyeyim, Türkiye'de bu kamu personeli seçme sınavı ile ilgili ilk kurslardan bir tanesiyiz ve önce kuruluşlardan bir tanesiyiz. Bundan sonraki devam eden yeni açılan kurslar genel olarak bizi öncü olarak görüp bizi takip eden kurslar oluyorlar.
Sizlerin bu kurslarınızdan eğitim almak isteyen tüm Türkiye'deki öğrenciler buraya gelmesi gerekiyor, değil mi hocam?
Evet, Yükseliş Kariyer için ve bu kamu personeli seçme sınavına girmek isteyen öğrencilerin genel olarak tamamı Ankara'ya gelip Yükseliş Kariyer'den eğitim alması gerekiyor.
Biraz da uzman ekip kadronuzdan bahsetmek istiyorum. Çünkü bizler biliyoruz ki gerçekten dalında uzman kişilerle çalışıyorsunuz.
Evet.
Hocalarımız çok çok değerli.
Evet.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz bizlere?
Şimdi kadromuzla ilgili şöyle söyleyeyim. Genelde burada ders anlatan hocalar doktorasını tamamlamış, yüksek lisansını yapmış, sadece dershanede çalışan hocalardır. Onun yanı sıra avukat hocalardan oluşan hoca ve ekibimiz var. Doktorasını yapmış hocalarımız var. Yüksek lisansını yapmış hocalarımız var ve bu iş için hazırlanmış deneyimli milli eğitimden sertifikasını almış hocalarımız bulunmaktadır.
Ayrıca hocam size de sormak istiyorum.
Lütfen.
Çünkü siz iktisat üzerinde eğitmenlik yapıyorsunuz. Ama sizin gibi branşında uzmanlaşmış hocalarımız birçok derse girebiliyor.
Evet, fakat şimdi bizdeki sistem şu, dediğiniz çok doğru ancak biz burada bir derse bir hoca girip, mesela ben iktisat hocasıyım ama kurumdaki bütün iktisat derslerini ben anlatmıyorum. Örneğin iktisat bölümü KPSS anlamında altını çiziyorum. KPSS anlamında iktisat dediği zaman işte örnek veriyorum mikro iktisatı vardır, makro iktisatı vardır, uluslararası iktisatı vardır, para teorisi vardır, büyüme, kalkınma, Türkiye ekonomisi çok geniş zaten bir bilim kendisi. Dolayısıyla bakın biz burada her derse biz girmiyor, bir hoca girmiyor. Kim nerede uzmanlaşmışsa orada giriyor. Örneğin ben sadece mikro iktisat ve uluslararası iktisat kısmını anlatıyorum. Ama makro iktisat, para kısmını veya büyüme, kalkınma kısmı bir başka arkadaşım anlatıyor. Hukuklarda da böyle, yani bir tane hukuk mezunu veya bir hukukçuyu sokup bütün hukukları bu arkadaşım anlatmıyor. Kim nerede uzmansa, örneğin Borçlar Üniversitesi, borçlar dersine, borçlar hukuku dersine, işte borçlar hukuku kürsüsünde master yüksek lisansını yapan veya doktorasını yapan hocam. Medeni de öyle, anayasada öyle, muhasebede bile veya bazı alanlarda mesela bakın şunu söylemek istiyorum, hukukta medeni hukuk denilen bir kavram vardır.
Evet.
Medeni hukukun içinde de aile hukuku, miras hukuku, eşya hukuku gibi bölümler vardır. Bizde bu hocalar bile farklı. Miras hukukuna başka hoca girer, eşya hukukuna başka girer, aile hukukuna başka girer.
Kim nerede uzmansa, ben her zaman
Tamamen kim hangi branşta uzmansa derslerde uzman.
aynen öyle. Benim bu konuda her zaman söylediğim bir şey vardır öğrenci arkadaşlarıma. Diyorum ki bakın, kulak, burun, mideniz ağrıyorsa kulak, burun, boğaz uzmanına gitmenizin belki bir yararı olabilir ama tamamen yararı olamaz. Dolayısıyla kim nerede uzmansa oraya gitmek durumunda bana göre. O yüzden bence bu sistemin bu şekilde olması daha mantıklı.
Hocam zaten o kadar çok sağlam adımlarla ilerleyerek de bu yolda yürüyorsunuz ki
Evet.
Evet.
tamamen uzman kadronuz, branşlarında, dallarında uzman bir ekibiniz ve öğrencileriniz de ona göre zaten bildiğimiz kadarıyla yılda 1000 öğrenci
Evet,
Evet.
yetiştiriyorsunuz değil mi?
evet, Yükseliş Kariyer 3 katlı bir dershane burası. 1000 öğrenci kapasiteli, 1000 öğrenciden fazla öğrenci almıyoruz. Kapasite olarak her yıl 1000 öğrenciyi kamu